Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, ben de hoş buldum. Bugün hayvanlar aleminde orangutanla tanışacağız. Evet, orangutanların erkekleri ayaktaki boyu 150 santimdir. Ağırlığı ise 100 kilodur. Orangutanlar sadece Güneydoğu Asya'daki iki adada yaşarlar. Borneo ve Sumatra adasının kuzey kesiminde yaşıyorlar. Geçen sene de yeni orangutan türü Tapanuli bulunmuş. Evet, orangutanların üçte birinin ayak baş parmaklarında tırnakları yoktur. Boyları 1,2 metre ila 1,5 metre arasındadır. Fakat kollarını iki yana açtıklarında kollarının uzunluğu 2 metreye ulaşabilir. İnsanların ve orangutanların DNA'ları %97 oranında aynıdır. Bu da onları bizim en yakın akrabalarımızdan biri yapmakta. DNA'mız büyük oranda aynı olsa da onlar bizim kadar sosyal değildir. Kendi başlarına zaman geçirmeyi çok ama çok severler. Orangutanlar ağaçlara kurdukları yuvalarında uyurlar. Meyve, ağaç filizleri, böcek ve yumurta ile beslenirler. Tek türdürler. Ömürleri 30 yıl kadardır. Orangutanlar çıplak yüzleri, uzun kıllı kızılımsı kürkleri ve uzun kollarıyla kabiliyetli canlılardır. Ayrıca elleri insan eline çok benzemektedir. Vakitlerinin %90'ını ağaçta geçirirler. Zira çok güvenli hissederler kendilerini. Yüzünde çıkıntı olan erkekler diğerlerine göre daha baskıcıdırlar. Dişi orangutanlar gebe kaldıktan sonra 8 ila 10 aylık gebelik süreci yaşamaktadırlar ve genellikle de sadece bir yavru dünyaya getirirler. Doğan bebekler tıpkı insanın doğum ağırlığındadır. 1,5 kilo veya 2 kilo ağırlığında doğarlar. Dişi orangutanlar 8 yılda bir doğum yapar. 8 yılda bir doğum yaparlar. Bu doğadaki canlılar arasında bulunan en uzun doğum aralığıdır. Bebek orangutan doğduktan sonra ilk 6-7 ayı annesinin sırtında veya göğsüne tutunarak geçirir zamanını.
12 yaşında artık olgunlaşmış olur bir orangutan. Erkek orangutan 15 yaşında ergenliğe giriyor. Orangutanlar vahşi ortamda 30 yıl, esaret altında ise 70 yıl yaşayabilirler. Orangutanlar tek başına avlanırlar. Evet, benim de orangutanlar hakkında söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Bir dahaki hayvan dostumuzu tanıyana kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. İyi günler diliyorum.